Hepinize <clears throat> merhaba arkadaşlar, benimle beraber çalışma masamı toparlayın. Çünkü ben bu masayı ne zamandır toplamıyorum. Gördüğünüz gibi çok dağınık. Burada işte kitaplarımı falan sandalyemin üstüne koyuyorum. Bir sürü kitabım var. Yani 3 gündür o masaya oturmuyorum çünkü bilmiyorum yani bayağı 3 gündür ders çalışmıyorum. Normalde her gün çalışırım. Ama çalışmıyorum neyse. Burada elektronik aletlerimi kaldırıyorum. Çünkü onlar benim için çok önemli. Ay, orada tabletimi unuttum. Neyse. Benim için çok önemli çünkü çok pahalı oldular. Burada da işte kalemlerim falan her yere dağılmış, uçuşmuşlar. Bunları da böyle koyuyorum. Bu arada videom tutmazsa zaten sileceğim ve anısına kadar öyle. Kamera kalitesi için özür dilerim. Kameram kötü. Zaten benim telefonum değil. Annem telefonundan çektim. Kendi telefonumu alınca yani şey yaparım. Neyse bunu da buraya koyayım. Bunu ben yaptım işte. Çok tatlı oldu. Size böyle burada gösteriyorum bunu. Böyle falan filan. Ondan sonra gözlük, ay kusura bakmayın, burada bir yerde ayağım falan gözükmüş. <laughs> Sonra burada benim kendi yaptığım çöpü gösteriyorum size. İçine masadaki çöpleri falan atıyorum. Beğenmediğim şeyleri falan atıyorum. Burada bardak, bir tane orada su bardağı aldım. Çünkü masamı onu ıslatacağım. Burada fırlatıyormuş gibi yapıyorum ama asla fırlatmıyorum. Çünkü onlar benim için her şey önemli benim için. Burada falan filan bunları koyuyorum. Bu boş şeyler, bu kutular falan. Masam çok küçük, bunu ben seçtim. Çünkü yani büyük masaya gerek olmadığını falan düşünüyorum. Yani ben test çözsem falan yeter. Çünkü benim masaya çok çok gerçekten ihtiyacım vardı ve masam yoktu. Burada işte bunu anlatılmış gibi yapıyorum. Çünkü seslendirecektim. Neyse bu suyla masayı falan sileceğim işte. Bayağı böyle döküyorum. Ben burada masayı silerken bir 10 dakikam falan gitti. Çünkü suyu çok fazla dökmüşüm. Neyse. İşte masayı dediğim gibi kendim seçtim. Normal başka alacaktım. Yani bilmiyorum. Zaten kalsın. Burada benim kendi yaptığım şeyleri gösteriyorum. Onlar çok tatlı. Büyüyünce çünkü veteriner olmak istiyorum. İnşallah Allah nasip ederse. İnşallah size Allah yani istediğiniz mesleği yaparsınız. Yani Allah işte inşallah duanızı kabul eder diyemedim. Kusura bakmayın. Burada masamı fıçı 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 siliyorum. Umarım videom sıkıcı olmamıştır. <clears throat> Olduysa da kusura bakmayın veya geçebilirsiniz. Yani sizin kendi kararınız falan filan. Evet, siliyoruz siliyoruz fıçı fıçı fıçı. Evet. Hadi hızlı sil. Evet, gördüğünüz gibi toz yok diyorum burada. Burada kutularımı tekrar yerleştiriyorum. Ondan sonra kalem kutumu buraya koyuyorum. Kendi yaptığım şeyi kalem kutumda kalemiyorum. Peçeteyi falan oraya koyuyorum. Defterlerimi ve kitaplarımı ayrı, okuma kitaplarımı ayrı bir yere koyuyorum. Bunu okuyacağım için onu başka bir bölmeye koyuyorum sonra da. Onu ikisini okuyorum çünkü şu an bitirdim. İsterseniz bir sonraki videomda okuma kitap önerisi verebilir. Bu okuma kitabı da İngilizce öğreniyorsunuz, alabilirsiniz. Ben bunu proje için almıştım ama okudum ve konusu gerçekten çok güzel. Ve ben bunu 40 liraya aldım ama kargoyla biraz pahalı geldi. Burada defterlerimi falan filan koyuyorum. Sonra kitaplarımı o duvar köşesine dizeceğim. Onu diyorum burada bla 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 diyorum. Elimle gösteriyorum çünkü ne konuşacağımı biliyorum. Burada defterlerimi falan filan koyuyorum sonra da.
Ağzım yoruldu. <laughs> Umarım videom tutar. Neyse, burada işte bu benim kalın dosyam. Yani bu bir de matematik okuma kitabım. Ve burada projem var. Ben sosyal projesi bitirdim onu. Evet böyle. Bu okum bu arada o matematik kitabının yanında şu deneme sınavı yazıyor. Onu hediye vermişler. Çok mutlu olmuştum. Fazla test kitabı almam çünkü ben yazarak öğrenirim çoğunlukla. Çünkü her şeyi anlamayan bir insanım. Mal olduğum için. <laughs> Neyse, bunu buraya koyuyoruz. Projemi en üstte koyuyorum. Kaybolursa biterim. Burada takılarım falan var. Duş alırken çıkartmıştım onları. Böyle bazı şeyler falan var böyle. Oraya rastgele şeyler attım. Bunu ben kendim yaptım. Gerçekten çok güzeldi. Çok canım sıkıldığı için yaptım. Burada ben varım. <laughs> Gözlüksüz halim var. Keşke hiç almasaydım. Ama yapacak bir şey yok. Hayatımı öyle kullanmak zorundayım. Burada işte sınav notları lazım olan şeyler falan var. Bunu böyle koyuyorum. Ondan sonra böyle küçük cetvel mi denir ne denir bilmiyorum. Onları falan da böyle koymaya çalışıyorum ama koyamadım ben. Önceden nasıl koyduğumu da unutmuşum. Mesela her şey boya bu arada. Ondan sonra böyle içine böyle takılarımı falan filan gönderiyorum. Şutluyorum kısaca. Burada videoyu kapatmayı unutmuşum. Sonra onu diyorum buraya koyayım. Aa bak nasıl fikir, bak muhteşem. Sonra burada benim küçük makyajlarım var. Onları koyuyorum. Burada benim anı kutum demiş. Anı şeyler falan var içinde. Burada benim rimelim var. Bu arada burada nemlendirici, ojeler falan filan, aseton falan filan var. İşte sonra ben zaten çok makyaj yapan bir insan değilim. O yüzden yani bunları sürsem bir şey olmaz. Bu hediye gelmişti. Şu Pro'ya şeyde bu arada. Mor burada. Onun içinde bu arada şey var, parlatıcı değil o. Ben onun için güneş kremi doldurdum çünkü çok hoşuma gitti. Burada benim kendi dudak kalemim falan var. Emily 215 numarası benim çok hoşuma gitti. Böyle boy bir ton seviyorsanız alabilirsiniz. Burada işte şeyler falan diziyorum böyle. Makyajlarımı falan filan, makyajlarımı ne? Zaten makyaj yapmayın, yüzünüz bozulur arkadaşlar. En fazla önermem. Yapacaksanız da çok az yapın yani ben gibi. <clears throat> Sonra diyorum bunun yerine değiştireyim. Sonra aa bak bu işimi buraya koyuyorum. Buraya tablet kalemi koyuyorum. Buraya kulaklığımı koyuyorum. Sonra bunu yapıp geliyorum hemen. Aa yaptım bak çok güzel oldu. Bunu da buraya koyuyorum. Sonra diyorum onu şeye buraya koyuyorum. Sonra kalem kutumu oraya şutluyorum. Tabletimi oraya koyuyorum. Ve bardakları falan alıyorum. Sonra buraya koyuyorum. Masamın son